Sorayım. Niye bu kadar sert dil kullanıyor iktidar?
Bu dil şu anki yaşadığımız ortamda yeni yüz yüze kaldığımız bir dil değil. Yaklaşık AKP iktidarı iktidara geldiği günden bugüne 19 yıllık iktidar süreci içerisinde sıklıkla bu dile başvuran bir iktidar. Özellikle gündelik hayatta sık sık kendimize muhtelif kimliklerle öne çıkarma eğilimindeyiz. Toplumun genelinde böyle genel anlamda bir ötekileştirme, kendimizin dışında bir gruplaştırma, bir düşmanlaştırma toplum genelinde de var bireysel olarak oluşturduğumuz. Fakat iktidar bunu toplumun geneline daha şiddetli yayarak bir düşmanlaştırma yaratarak iki kutubu kutuplaştırma arasında, ikilem yaratma arasında çok profesyonelce davranıyor. Bunu da iktidarın daha sağlam tutabilme açısından yaptığını düşünüyorum. Çünkü bunu aynısını hatırlarsanız 7 Haziran'la 1 Kasım seçimler arasında çok şiddetli bir şekilde yaşamıştık. Bundan sonraki süreçte de aynı şeyi, dili çok sıklıkla kullanmışlardı. İktidar ülkemizde zaten böyledir. İktidar kendi direncini iç politikaya endeksli olarak ayakta tutabilmek için, direnci ayakta tutabilmek için bir düşman yaratma eğilimine yöneliyor. Bu düşman yaratma eğiliminde bu kimi zaman Kürtler oluyor, kimi zaman Aleviler oluyor, kimi zaman adalet arayışı içerisinde olan insanlar oluyor. Sürekli bir grup veya kimlikler üzerinden bir ötekileştirme. O da iktidarı iş siyasetin, iş dinamiklerini, direncini ayakta tutabilmek anlamında yapıyor bunu. Ama son geldiğimiz süreçte bu pandemi 1,5-2 yıllıktır bu yaşadığımız Covid-19 süreci içerisindeki pandemi koşullarında bu artık bu algı tutmuyor insanlarda. Ekonomik koşulların getirdiği sıkıntılar, işsizlik, yoksulluk artık insanlar bu algı üzerinden kimliklerinin üzerinden, gruplar üzerinden düşmanlaştırma yaklaşımına pek iktidara ayak uydurur bir şey göstermiyor. Eğilim göstermiyor artık. Bu algılar da tutmuyor. Umarım toplumsal barışı daha iyi dinamiklerle inşa edebilme olanımız ortaya çıkar ve Toplumsal barışa çok ihtiyacımız olduğumuz dönemlerde de iktidarın bu artık algı birilerinin üzerinden iş dinamikleri, iş siyaseti direnç halinde tutma eğilimini ortadan kaldırmış oluruz. Ben bunu sadece iktidarın yıllardır bu böyle. İktidarlar kendi güçlerini, iradelerini diri tutmak için bir düşmanlaştırma cephesi oluşturuyor. Umarım AKP iktidarını göndeririz. Bundan sonra AKP iktidarından sonraki süreçte artık böyle bir irade ortaya koymaz gelen iktidarlar ki toplumsal bir refah ve huzura kavuşabiliriz.
Peki sokaktaki insanlar ne diyor Gökhan? Örneğin ya Soma çok bu konuda önemli bir yer. Daha doğrusu belki Türkiye'nin fotoğrafı Soma'yı az önce de söyledim. Soma'yı tanımayan iktidarı ne biçim Türkiye'de bir politika ya da bir ülke istediğini çok anlamayacak gibi geliyor bana. Bunu
Elbette Zeynel abi, benim de sürekli ifade ettiğim, sen de bilirsin, sürekli ifade ederim ben bunu. Türkiye'yi çözmeniz için Soma'yı anlamanız gerekir. Soma'nın şöyle kozmopolitik bir ilçe, diğer ilçelere göre buna benzer ilçeler vardır Türkiye'nin her tarafında ama siyasi konjüktürün diri tutulabilen en iyi yerlerinden birisi Soma. Niye? Enerji yatırımlarının çok ciddi anlamda yapıldığı bir alan. Maden sahaları var. 3 tane faal maden işletme sahası var yeraltı. Bir 3 tane daha açılacak. Yerüstü ocakları var. Ciddi anlamda özelleştirme var. Kurulan termik santraller falan var. Şimdi bu enerji üstü haline gelince ciddi anlamda göç alıyor. Göç alındığı için de burası da kozmopolitik bir alana dönüyor. Türkiye'nin her tarafından insanlar buraya çalışmaya ve bir iş alanı olduğu için madenlerde burada çalışmaya gelerek burada farklı bir pozisyon oluşuyor. Soma şöyle göç alarak muhafazakar bir yapı ile beraber burada iktidar hemen hemen 19 yıldır aynı şekilde burada iktidar direncini sürdürüyor. Hani belediye onlarda milletvekilleri falan var. Ama Türkiye'yi de baz alarak kendi yerlerimize baktığımızda Soma'da da ufak ufak değişimlerin gözlemliyoruz. Hani o siyasi iktidarın artık eskisi gibi toplum üzerindeki sermaye ile beraber oluşturmuş olduğu o politik yapı yavaş yavaş kendi toplumun kendi kendine halini sorgular halde bir dönüşüme uğratıyor. Yani kimse bunun farkındadır ya da değildir ama bu dönüşümü ufak ufak gözlemliyoruz. Burada da Sokağa indiğiniz zaman herkesin ekonomik sıkıntılardan ciddi anlamda rahatsız olduğunu görüyoruz. Problem yaşıyor insanlar. Bu ekonomik koşulların getirdiği sıkıntılar, pandemi koşullarıyla beraber dayattığı gerçek var ortada. İster istemez esnaf şikayetçi, çalışanlar şikayetçi. Aynı zamanda Türkiye'de olduğu gibi Soma'da da çok ciddi anlamda işsizlik oranı artmış vaziyette. Sokakta onlarca, yüzlerce işsiz genç arkadaşımız var. Maden sahalarının olmasına rağmen alternatif iş olanakları ortaya çıkmamasından dolayı burada işsizlik de has safhaya ulaşmış vaziyette. İster istemez bu bütün dinamikleri bir araya getirdiğimiz vakit Soma'daki o toplumun sorgulamayan toplum şekli sorgulamaya dönmüş vaziyette. İster istemez herkes kendinde o sıkıntıyı hissediyor. Ama ekonomik olarak hissediyor, ama işsizlik olarak hissediyor. Ama pandemiden dolayı yaşamış olduğu sıkıntılardan dolayı hissediyor. Bir şekilde kendini teneffüs etmiş olan bir sıkıntı var. Bu böyle olunca toplum genelinde sirayet ediyor tabii ki. İnsanlar memnun mu? Mevcut konjüktürden memnun değil. Sorgular hale gelmiş artık vatandaş. Benim tahminimce Soma'da da yavaş yavaş Türkiye'deki siyasi kanalize edilen ortam biraz direnç kırılmış vaziyette Türkiye genelinde de. Soma'da da aynı direnç kırılıyor. Ufak ufak hissediyoruz bunu. Sanırım önümüzdeki seçimlerde de burada bir dönüşümü yaşayabiliriz. Aynı Türkiye'nin genel siyasi çizgisine baktığımızda Soma'da da bu dönüşümü sağlanamaması için hiçbir şey yok. Yani bir eksiklik yok. Eğer bu şekilde gidilirse insanlar gerçekten ufak ufak aydınlanıyor. Bu aydınlanma süreci biraz daha hızlanırsa burada güzel sonuçlar çıkacağını düşünüyorum.
Yani çok şey değişir diyorsun. Peki Vedat,